Baba Allah aşkına yeter artık. Ne olur bana bir şey sormayın. Vallahi bıktım artık her gün her gün aynı şeyi konuşmaktan da.
Ama Zeynep, ha ben sana bir şey demeyeceğim ki daha yani. Hiç öyle.
Oh iyi bari çok şükür sonunda bana huzur vermek aklınıza geldi yani.
Evet.
Her dakika her dakika aynı meseleyi konuştuk ya. Yeter daha.
Sen haklıymışsın kızım, ben Fatih yapmaz dedim öyle şey ama yapmış yani.
Ne yapmış?
İyi yani burada senin bir suçun yok ki ya. Senin utanacak bir durumun da yok. Hani yani ben düne kadar senin biraz bu konuyu abarttığını zannediyordum ama ha dün kendi gözlerimle şahit olunca anladım. Aldatmış. Ya kendi söyledi ya. Ulan bu benim kızıma yapılır mı?
Lan!
Hayvan herif.
Lan bu bana yapılır mı? Bana yapılır mı bu?
Ha!
Ya daha bir gün oldu.
Tamam ulan! Sen de boş o zaman.
Boşayacağım tabii. Boşamaz mıyım onun donuna kadar alacağım donuna. Ah!
Zeynep ne yapıyorsun?
Görmüyor musun Selin? Abinin eşyalarını atıyorum.
Zeynep abarttığının farkında mısın?
Hiçbir şey abarttığım falan yok tamam mı Selin? Hiçbir şey bilmiyorsunuz. O yüzden yorum yapma. Ben artık bu evde Fatih ile ilgili hiçbir şey görmek istemiyorum. En ufak şeye tahammülüm bile yok artık.
O zaman ben de gideyim.
Saçmalama Selin.
Abimden nefret ediyorsun madem. Ben de onun kardeşiyim. O zaman ben...
Selin. Fatih ister senin abin olsun ister olmasın ben seni seviyorum. Tamam mı? Hem sen artık Orhan'ın karısısın. Kardeşimin karısısın. Nereye gidiyormuşsun acaba?
Zeynep. Ya bütün bunlar bana şaka gibi geliyor. Barışsanız artık.
Bu mümkün değil Selin'ciğim. Biz artık Fatih'le geri dönüş olmayan o yola girdik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.